Prostat büyümesi de maalesef çok çok yaygın. Neden prostat büyüyor durup dururken? Büyümüyor tabii ki. Kişi, bazı insanlar mesela kışın erkeklerin iyi giyinmesi lazım. Soğuk havada dikkat etmeleri lazım. Üşütürlerse veya başka sebeplerden mikrop kaparsa bakteri, virüs, mantar, idrar yolları enfeksiyonu bulaşıcıdır. Ama prostatı tetikleyen en büyük faktör nedir? Kabızlık. Kabızlığı bazıları önemsemiyor. Ya kabızlık önemli değil. Kabız olduğu zaman kişi buradaki defacet mantar ve bakteriler tarafından zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsu maddelere dönüştürülüyor. Metan gazı, bataklık gazı, bütan gazı, çakmak gazı, etil alkol, metil alkol. Bunlar hepsi toksik madde. Bu toksik madde nereye gidiyor? Bir, bağırsağı yakıyor, kalın bağırsağı. İki, toksik maddeler geçirgendir. Prostatla kalın bağırsak nedir? Yan yana, rektum yani bağırsağın son kısmıyla prostat sırt sırta. Buradaki oluşan toksik madde bağırsaktan prostata geçer. Prostatta yani kalın bağırsakta olan bu kokuşma çevre organa da yayılır. Mesela üreter darlığına sebep olabilir. İdrar yolları enfeksiyona sebep olur. Sistite sebep olabilir. Hatta zamanla sistitteki iltihaplanma böbreğe kadar gider. Bu nedenle prostatla olmamak için bir, kışın dikkat etmek gerekir, dikkatli giyinmek gerekir. İki, kabız olan kişi hemen tedbirini almalı. Aksi halde prostat gider. Ama bazıları diyor ki ya prostat önemli değil, ameliyat olur. Prostat ameliyatı olan kişinin cinsel fonksiyonları yüzde seksen beş biter. Neden? Mesela testislerde üretilen sperm nereye gidiyor? Prostatın hemen üzerinde sperm torbası. Burada birikiyor. Ne zamana kadar? Cinsel ilişkiye kadar. İlişki sırasında buradaki sperm, meni, prostatın içinden geçerken prostatın salgılamış olduğu sıvı hormon, bu koyu olan, yoğurt gibi koyu olan meniyle karışarak sıvı hale geliyor. Böylece kişiye bunu boşaltması sırasında bir işkence, bir ağırlık, bir rahatsızlık vermiyor. Ama prostata alınmışsa vatandaşa ne oluyor? E, onu neyle incelteceksin? Koyu boşalamıyor. Ne oluyor? Cinsel ilişkisi prostat ameliyatı olan da işkence gibi geliyor artık. Ağrı veriyor, sızı veriyor, sancı veriyor. Zaten ilişkide de bulunamıyor. Çünkü buradaki prostat ameliyatında sinirlerin bir kısmı tahrip oluyor. Fonksiyonlar ortadan kalkıyor. Bu nedenle prostat ameliyatı olmak riskli ve kötü bir şey.